Yine yaz bitti, biz göremeden güneşi.
Evet sevgili dostlar, bugünkü çalışmamızda şarkılar üzerinden sözcük türleri çalışması yapacağız sevgili dostlar. Arkadaşlarım, buyurun başlayalım. Şöyle de sesimizi hafiften bir arka planda çalsın. Madem ee, Oğuzhan Koç dinliyoruz, bulutlara esir olduk diyoruz. Bakalım neler sunacak bize Oğuzhan Koç. Evet sevgili dostlar, konu başlığımız şarkılarda sözcük türleri diyoruz sevgili dostlar. Sözcük türleri olarak isimleri, sıfatları sevgili dostlar. Zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil, fiilimsi ne varsa artık arkadaşlar hepsini görmeye çalışacağız. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Şimdi yine yaz bitti ifadesinde arkadaşlar bakın. Baştan göze çarpan ilk olarak yine kelimesidir. Yine kelimesi arkadaşlar durum zarfı olarak karşımıza çıkar. Yineleme zarfı olarak karşımıza çıkar. Sevgili dostlar lütfen bunu unutmayalım. Yine kelimesinin ek ilave olarak neler diyebiliriz arkadaşlar? Bakın. Kesinlikle, mutlaka, büyük ihtimalle sözcükleri de arkadaşlar yine bir durum zarfı olarak da karşımıza çıkar sevgili dostlarım. Devam edelim. Yaz kelimesi burada isim olarak kullanılmıştır sevgili dostlar. Bitti fiil olarak kullanılmıştır diyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifadede bulunabiliriz aslında. Bunu şu üstte yazalım. Durum zarfı dedik. Aslında şöyle diyebiliriz. Zarf eşittir zarf tümleci de diyebiliriz arkadaşlar. Bakın bitti yüklem, biten ne? Yaz özne. Ne zaman bitti? Yine arkadaşlar nasıl bitti? Yine bitti. Zarf tümleci. Ben buradan şu sonucu çıkarıyorum arkadaşlar. Zarf eşittir zarf tümleci sonucunu çıkarırım sevgili dostlar. Lütfen bunu, bu ifadeyi unutmayalım arkadaşlar. Buna farklı bir örnek verecek olursak hemen mesela şöyle bir örnek verelim. Dereden geçerken at, atasözümüzle örnek verelim. At değiştirilmez diyelim. Değiştirilmez yüklem. Değiştirilmeyen ne? At özne. Ne zaman değiştirilmez? Dereden geçerken zarf tümleci arkadaşlar. Bakın benim aynı zamanda şu zarf tümleci olan kısmım aynı zamanda arkadaşlar zaman zarfıdır. Sevgili dostlar. Sonuç olarak şunu tekrar edelim arkadaşlar. Zarf eşittir zarf tümleci. İkisi de aynı şeydir arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim sevgili dostlar sizlere. Biz göremeden güneşi. Biz arkadaşlar nedir? Nerede görürsem göreyim şahıs zamiri olarak karşımıza çıkar. Göremeden güneşi. Neyi göremeden? Bitti yaz. Güneşi. Güneş burada isimdir arkadaşlar. Göremeden, madam meden var arkadaşlar. Madam meden bana bir yerden tanıdık geliyor. Arkadaşlar nedir? Zarf fiilimsidir. Sevgili dostlar lütfen bunu unutmayalım. Göremeden. Bulutlara esir olduk diyor. Burada arkadaşlar bakın. Esir olmak, etmek, olmak, kılmak. Yardımcı eylemlerle oluşturulan birleşik fiildir. Başka ne diyebilirim? Esir olmak. Bakın hatta çıkma ihtimali yüksek olan bir kelime var arkadaşlar. Men olmak. Men olmak ayrı mı yazılır? Bitişik mi arkadaşlar? Yani şöyle mi? Yoksa böyle biraz kalem ucundan dolayı bir kalın yazıyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar doğrusu bitişik yazılır. Men olmak. Peki terk etmek, fark etmek nasıl yazılır arkadaşlar? Onları da bir hatırlatayım size. Terk etmek, fark etmek arkadaşlar, arz etmek. Ses olayı olmadıysa arkadaşlar nedir? Bir ayrı yazılır. Lütfen buna dikkat edelim. Yine son dönemlerde popüler, popüler olan arkadaşlar sağ ol ayrı yazılır. Onu da yine ifade etmiş olalım arkadaşlar. Madem öyle Oğuzhan Koç'a devam edelim bakalım arkadaşlar.
Nasıl olursa öyle
Şimdi sağ ol ayrı yazılır dedik arkadaşlar. Bunlara ek ilave olarak bakın.
her şey aynı,
Günlük hayatta çok kullanıyoruz. Hoş geldin ayrı yazılır. Hoşça kal ayrı yazılır arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Evet, bulutlara arkadaşlar lerler çoğul eki almıştır arkadaşlar. İsimdir arkadaşlar. Sevgili dostlar, esir olmak birleşik fiildir. Bunu da tekrar dile getirelim arkadaşlar. Kararıp gitti. Gitti fiil. Kararıp da ıp var arkadaşlar. Nedir o ıp?
Zarf fiilimsidir sevgili dostlar.
Öyleyim ayrıldıktan her şey
Diğer adıyla bağ fiil, diğer adıyla ulaç sevgili dostlar. Ee, ne olarak şimdi zarf fiil eşittir neydi? Zarf tümleciydi arkadaşlar. Yukarıda yazmıştım bakın. Zarf eşittir zarf tümleci. O zaman bu kararıp kelimesi de öğelerini ayırsam ben burayı zarf tümleci olarak karşıma çıkar. Lütfen dikkat edelim. Yıllarım bilemeden neşeyi büyük sandıklara koyduk diyor. Hadi bakalım. Yıllarım isim sevgili dostlar. Bilemeden kelimesi acaba burada şuna dikkat edeceksiniz. Sözcük yapısı olarak basit midir, türemiş midir, birleşik midir arkadaşlar? Bilemeden. Yani ya da şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Mesela yapamam kelimesinin olumlusu arkadaşlar. Yani ya da şöyle diyelim. Yapamam kelimesi basit sözcük müdür, türemiş midir, birleşik midir arkadaşlar? Birleşik dediğinizi duyuyor gibiyim. Birleşik fiildir sevgili dostlar. Bu kelimenin, yapamam kelimesinin olumlusu arkadaşlar yaparım değildir. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yaparım değildir. Olumlusu sevgili dostlar yapabilirimdir arkadaşlar. Yapmak ve bilmek kelimesi bir araya gelmiştir. Biz bunları arkadaşlar kurallı birleşik fiil adını veriyorduk arkadaşlar. Lütfen bu noktaya da dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, bilemeden birleşik fiildir dedik arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Neşeyi nedir burada sevgili dostlar? İsimdir arkadaşlar. Ama burada normal diyelim şu kısmı sadece ele aldığımız zaman sevgili dostlar birleşik fiil olarak karşımıza çıkar. Ama kararıp gitti. Nasıl peki kararıp gitti? Yıllarım bilemeden arkadaşlar burası aslında madan medendir arkadaşlar. Durum zarfıdır bu kelime ve zarf fiilimsi almıştır. Madan meden, tekrar ediyorum. Madan meden burada zarf fiilimsi olarak karşımıza çıkar. Lütfen dikkat edelim. Evet. Büyük sandıklara koyduk. Sandık isim. İsimlerden önce gelen sözcüklere, varlıkları niteleyen ya da belirten sözcüklere biz ne diyorduk? Sıfat adını veriyorduk arkadaşlar. Büyük kelimesi bir sıfattır. Evet. Ne sıfatıdır arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Koyduk, normal fiildir arkadaşlar. Gelen olmadı yerine. Bakın arkadaşlar. Gelen. Gelen kelimesi aslında benim burada şöyle bir şey hatırlatayım arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiilimsidir arkadaşlar. Hemen farklı örneklerini verelim arkadaşlar.
Gelen gideni aratır dediğimiz arkadaşlar. Bakın bunda en an var. Gidende de en an var. An ası mezar dik ecekmişteki sıfat fiilimsidir. Sıfat fiilimsidir arkadaşlar. Gelen derken neyi çağrıştırıyor aslında? Gelen insan. Giden derken giden insan. Biz bunu arkadaşlar bu olaya ne diyoruz? Adlaşmış sıfat fiilimsi adını veriyoruz. Sevgili dostlar lütfen bunu da hatırlatmış olalım. Evet sevgili dostlar devam edelim bakalım. Olmadı fiil sevgili dostlar yerine isim. Kimse. Arkadaşlar hemen hatırlatalım. Kimse nerede görürsem göreyim her zaman belgisiz zamirdir arkadaşlar. Belgisiz zamir. Kimse kelimesinin dışında, kimse kelimesinin dışında acaba benim başka belgisiz zamirlerim var mıdır? Nerede görürsem göreyim. Var arkadaşlar buyurun. Herkes kelimesi. Kimse kelimesi. Şey kelimesi. Nerede görürsem göreyim her zaman belgisiz zamir olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Evet, sormadı neydi? Fiildi arkadaşlar. Yüreğinde bu koca boşluk niye? Arkadaşlar bakın. Yüreğinde isim. Şimdi benim burada aynı zamanda bu cümlede arkadaşlar yüreğinde arkadaşlar kimin yüreğinde? Senin yüreğinde. Ben bu kelimenin başına senin kelimesini getirebiliyor muyum? Getirebiliyorum arkadaşlar. Demek ki burada bu kelimede ne vardır arkadaşlar? İyilik eki. Diğer adıyla aitlik eki vardır sevgili dostlar. Devam edelim. Bu koca boşluk. Boşluk isim sevgili dostlar. Nasıl boşluk? Koca niteleme sıfatı. Bu varlığın adını verdiğim için, bu boşluk dediğim için arkadaşlarım işaret sıfatı olarak karşımıza çıkar. Oğuzhan abimiz yazmış. Şimdi arkadaşlar niye kelimesiyle rastladım. Niye kelimesi yüzde yüz arkadaşlar nerede görürsem göreyim her zaman soru zarfıdır. Niye, neden, ne diye, niçin kelimeleri nerede görürsem göreyim her zaman soru zarfı olarak karşımıza çıkar sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım devam edelim bakalım. Ah inen olmadı daha derine diyor. Bak şimdi arkadaşlar bak. Ah.
Of, tüh, vah. Bunlar nedir arkadaşlar? Ünlemdir arkadaşlar. Lütfen bunu da hatırlatalım. İnen kelimesinde inende en var arkadaşlar. Nedir o? Sıfat fiilimsi. Anası mezar dikecekmiş. Peki nasıl sıfat var burada? Adlaşmış sıfat var arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiilimsi. İnen derken inen insan ve benzeri. Olmadı fiil arkadaşlar. Daha arkadaşlar hemen hatırlatalım arkadaşlar. Daha kelimesinin iki türü vardır arkadaşlar. Bakın örnek vereyim. Film daha başlamadı. Daha burada sevgili dostlar zaman anlamını katmış mıdır? Daha kelimesinin iki türü vardır. Ya zaman zarfıdır ya da miktar zarfı olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Eğer cümleye zaman anlamı katarsa burada film daha başlamadı. Yani ne anlamına geliyor arkadaşlar? Henüz anlamına gelir. Zaman anlamını kattığı için bu nedir arkadaşlar? Zaman zarfı olarak karşımıza çıkar. Lütfen bunun bilgisini de hatırlatmış olalım arkadaşlar. Miktar zarfı olarak karşımıza nasıl çıkar? Mesela o benden daha çalışkan dediğim zaman burada karşılaştırma anlamı katmış mı arkadaşlar? Karşılaştırma değil mi? Karşılaştırma anlamı kattığı için arkadaşlar biz buna miktar, diğer adıyla azlık, çokluk zarfı adını veririz arkadaşlar. Ve diğer bir adı daha vardır arkadaşlar. Üstünlük zarfı olarak da karşımıza çıkar. Lütfen buna dikkat edelim. Bakalım. Aynen olmadı daha derine. Burada arkadaşlar daha henüz anlamı katmıyor mu? Evet. Evet der gibisiniz arkadaşlar. Nedir burada? Daha zaman zarfı olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Lütfen bilin. Derine isim sevgili dostlar. Aslında derine derken derin yerlere de diyebilirsiniz arkadaşlar. Adlaşmış sıfat da diyebiliriz buna biz arkadaşlar. Adlaşmış sıfat. Hocam isim mi adlaşmış sıfat mı? Karar verelim der gibisiniz arkadaşlar. Bakın burada adlaşmış sıfat. Başlığa dikkat et. İsimleşmiş sıfat. Artık bu ne olmuştur arkadaşlar? İsimleşmiştir. Lütfen buna da dikkat edelim. Evet. Hemen der gibisiniz arkadaşlar. Adlaşmış sıfat neydi arkadaşlar? Bir hatırlatalım. Mesela gençler. Seslenmelerde arkadaşlar. Gençler derken aslında demek istiyorum? Genç arkadaşlar. Sizler gibi. Ne olur arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Arkadaş. İsim. Ben ismi kullanmıyorum. Sadece gençler diye hitapta bulunuyorum arkadaşlar. Nedir? Adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkar. Lütfen dikkat edelim sevgili dostlarım. Veya hani günlük hayatta kullandığımız bir söz vardır.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim diye arkadaşlar. Küçükler derken küçük çocuklar, büyükler derken büyük insanları kastediyorsunuz. Adlaşmış sıfattır. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. Ki. Nerede görürsem göreyim. Ayrı yazılan ki nedir arkadaşlar? Bağlaç. Ben nedir arkadaşlar? Şahıs zamiri. Yormadım. Normal fiil arkadaşlar. Ben şahıs zamiri. Bu rüya. Rüya isim arkadaşlarım. Bu nedir arkadaşlarım? İşaret sıfatıdır. Lütfen dikkat edelim. Bir gün bile gidebileceğini. Bir gün ayrı yazılır. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Gün isim. Bir burada nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfattır. Yani herhangi bir gün anlamına gelir. Bile. Ben buna bir dahi kelimesini de ilave edelim arkadaşlar. Hemen ilave edelim. Dahi kelimesi ve bile kelimesi nerede görürsem göreyim yüzde yüz arkadaşlarım nedir? Bağlaçtır. Gidebileceğine bakın burada da gitmek kelimesi var, bilmek kelimesi var arkadaşlar. Nedir o? Birleşik fiildir. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Yokluğunda isim yine neydi arkadaşlar? Durum zarfı. Yüz çevirmek bir deyimdir arkadaşlar. Deyimlerimiz her zaman nedir arkadaşlar? Birleşik fiildir. Yüzde yüz arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Aşka isim. Devam edelim bakalım. Güz geçirdim onca yaprağım sarardı soldu. Evet sevgili dostlar, güz getirdim onca yaprağım sarardı soldu. Bakın güz getirdim. Güz isim, getirmek fiil. Onca yaprağım arkadaşlar, yaprak isim. Onca ne demek istiyor burada? Yani çok sayıda anlamına geldiği için arkadaşlar sıfat olarak karşımıza çıkar. Lütfen dikkat edelim. Sarardı. Aa, sararmak kelimesi bak neyi hatırlattı bana? Sarı artı armak. Nedir arkadaşlar?
Ünlü aşınması olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Soldu da normal fiil eylem olarak arkadaşlar karşımıza çıkar. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Arkadaşlar burada gözümüze çarpan ilk etapta şu artık kelimesi. Artık kelimesi Ö S Y M'de tarafından soruldu arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir soru kalıbımız vardı. Yemek artıklarını çöpe attı. Artık onu aramam. Sevgili dostlar. Artık yiyecekleri çöpe döktü diyelim sevgili dostlar. Artık yiyecekleri çöpe döktü diyelim arkadaşlar. Bakın burada şimdi dikkat etmeniz gereken şu. Artık kelimelerinin türlerini bulalım. Yemek artı bir isim tamlaması mı? Ne artı? Yemek artı arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamasıdır. E isim tamlaması ise otomatikman bu kelimeler arkadaşlar isimdir. Artık onu aramam. Ben ne zaman onu aramam? Artık yani ne demek istiyorsunuz? Bundan sonra, bu saatten sonra anlamına geldiği için arkadaşlar zarftır. Zaman zarfı hem de. Artık yiyecekler. Yiyecek isim arkadaşlar nasıl yiyecek? Artık öndeki gelen kelimeyi nitelediği için arkadaşlar artık nedir? Bir sıfattır. Lütfen dikkat edelim. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Ne zaman bahar yok? Sonbaharın sonunda arkadaşlar zaman zarfıdır. Arkadaşlar sonbahar sıfat tamlaması yoluyla oluşmuş birleşik sözcüğümüzdür arkadaşlar.